Boşa al, güvenme yeşil diye.
Tamam. Sürücü adaylarını geçmeyecektim değil mi?
Çünkü öndeki kalkamayabilir. Hayır, zaten geçemeyiz. Heh, 2'ye al. Yetişirsem döneceğim. Bak şu an 2, 4 tane, 5 tane aday döndü. Fazla sokulma. Gerekirse ayağın debriyaj frende olsun. Şu an bak peş peşe gidiyoruz sınavda, gördün mü?
Hı hı.
Yok, 2'de kalsın.
İki defa
Sadece fazla hızlanma, sokulmamaya çalış. Çünkü onlar otomatik olarak ezber gittikleri için 2 ile giderler dönüşe kadar. Yani bizim kadar hızlı sürmüyorlar.
Hı,
O yüzden biz zorlanıyoruz.
anladım.
Öndeki nasıl giderse bak hepsi frenlemeye başladı, kasise yaklaştılar, gördün mü?
Evet.
İşte lambaları takip et. Mesafeni korursan korkacak hiçbir şey yok.
Sınavda ben normal sürdüğüm gibi mi gideyim, bunlar gibi yavaşlayayım mı?
Yok, sen normal aynı sürdüğün gibi git. Zaten mesafem iyi. Zaten mesafeyi açarız. Bak o siyah sürekli fren yapıyor, farkında mısın?
Evet, farkındayım.
Mesela tehlikeli. Yaklaşmayacaksın. Bak şu an önde 6 tane sürücü adayı var. Hepsi dönecek. Şimdi istersen basabilirsin de. Ya yavaşlayıp vites küçültmekten korkmayanlar istediği hareketi yapsın. Ama kursta öğrenenler biraz daha temkinli davransın.
Yani vites düşürmekte çok bir sıkıntı yok herhalde.
Yok yok, sen iyisin maşallah. Ya biz onlara güvenmiyoruz. Kendimize güveniyoruz da onların yüzünden bir hata yapmayalım. Heh, zaten 2'desin.
Dönüş 2 ile mi yapayım yine?
Aa, zaten 2'deydin. Oynamana gerek yok.
Tamam.
Ya, durmadığın sürece biri alamazsın zaten. Bak şu an hani ben size rampa dolu, üçü de dolu diyorum ya hayali olarak.
Hı hı.
İşte o hayali şimdi gerçekte yaşayacaksın. Sen derslerde de mesela hep gidip ortaya sağa sola durma. Ya bir günde de ki mesela üçü de dolu. Arkada bekleme yapalım. Böyle hayali olarak süreceksin.
Tamam. Hocam derslerden bir tanesini yine böyle hani sınav pazar günüyse mesela cumartesi yapsak olur mu?
İnşallah. Zaten öyle ayarlıyorum ben, sen merak etme.
Hı, tamam.
Siz benim gibi hocayı arasanız bulamazsınız.
<laughs> Haklısınız hocam.
<laughs> Şimdi sen sağda bekle, tamam mı? Sağ sinyalini ver. Bunların yapmasını. Şimdi şöyle sağa yanaş güzelce. Biz bunlara rahatsızlık vermeyelim. Hah, burada bekle.
Tamam.
Tamam. Hah. Bunlar yapsın. Bak hepsi yerleşti. Şimdi hepsi sol sinyallerini açtı şu an. Bak üçününki de açık. Bak şu kalmış. Kaldığı için oradan geliyor.
Soldakinin Çankaya'nın sinyali çok net değil.
Açık aslında da çok net değil. İşte her arabanın sinyali, sen numara söyle, isim söyle.
Hı.
15 numara mesela.
Hı.
Hah.
Şimdi bak motorlu geliyor. Motorlular sağdan dönecek.
Onları da bekleyelim mi?
Bekleyelim. Şu en sonki iki araç da yapsın. Aa bak o 10 numara stop ettirdi. Gördün mü? Araba hopladı.
Gördüm. Ne oldu şimdi?
Motosiklet sağdan gider. Ne oldu? Maalesef başarısız oldu. Demek ki iki stop yapmış. Öğrenci iniyor, hocası biniyor. Sınavı burada sonlanıyor. Biliyorsunuz iki stop sarı hata. Ay pardon, <laughs> kırmızı kalma sebebi.
Hadi. Bu direkt kaldı mı şimdi bu?
Tabii ki de. Bak şu an 6 numara yerleşti. Sinyalini verdi. Acele etme. Biz gitmeyeceğiz. Çünkü diğer arabalar yapsın. En son şu arkada gelen vardı. Onu da bekleyelim.
Galiba bu sondu.
Hı. Bak şu an yer bulamayan, bak sola durmaya çalışıyor. Oraya duramaz, oraya duramaz. Durursa kalır. Bak durmaya çalıştı, uyardılar, gördün mü?
Gördüm.
Lütfen dikkatli olalım ya. Geliş yönüne durmayalım. Direkt kalma sebebi.
Zaten çizgi çekilmiş.
Aynen öyle. Artık ok çizmişler. Yani bunu da mı anlamıyoruz?
<laughs> Ve de çap yanaşması nasıl oldu?
Çünkü hata yaptığını. Şimdi orada o paniklemiştir. Stop ettirir.
Hı.
Bak şu an ikisi zaten çağrı kaldığı için sağa dönecek. Şimdi 13 numaraya bakalım. O en sonki arabaya biz de artık yavaştan yanaşmaya başlayabiliriz. Bak stopu yaptı.
Arkadan arkadan bir daha geldi.
Gördün? Bir stop yaptı.
O da mı yaptı? Ben arkadan gelenlere bakıyordum.
13 numara yaptı. O motor sınavı, o sağa dönecek. Sen yavaştan vitesini bir al. O 13'ün bir stopu oldu. Zaten oraya yanaşması hata yapmasını sağladı. Bak ikinciyi yaptı. Tamam, geri de bekle. Dur.
<laughs> Bekleyeyim mi yine?
Çünkü o duracak. Acele etme.
Hala geliyor. <laughs>
Maalesef.
O da kaldı. Aa, çok kötü ya.
Ama dikkatli olacağız arkadaşlar. Sonuçta bunları derste sürekli söylüyoruz değil mi?
Tabii ki.
Dersine çalışanlar geçsin, çalışmayanlar sonuçta bu ehliyet, bunun şakası yok. Yani rampa bu şekilde ilerliyor, tamam.
Anladım hocam.
Şimdi artık biz gidip durabiliriz.
Ortaya mı sağa mı?